Caravaggio, Tövbekar Meryem. İtalyan ressam Caravaggio tarafından bin beş yüz doksan dört bin beş yüz doksan beş yılları arasında yapılan Tövbekar Meryem isimli tabloya bakıyoruz. Kutsal Kitaba göre Meryem, İsa Mesih'in sadık takipçilerinden biri ve onun dirilişine tanıklık eden ilk kişidir. Meryem'in İsrail'de yer alan Taberiye Gölü'nün batı kıyısındaki Mecdel kasabasından olduğuna inanılır. Bu nedenle Kutsal Kitap'ta kendisinden Mecdelli Meryem olarak bahsedilir. Luka İncil'ine göre İsa Mesih, Meryem'i kötü ruhlardan arındırmıştır. Meryem bu olaydan sonra İsa Mesih'in sadık bir takipçisi ve destekçisi olmuştur. Mekan, arkada açık kalmış bir pencereden süzüldüğü izlenimi veren çapraz bir ışıkla aydınlatılmıştır. Meryem, koyu kahverengi arka plandan açık kahverengi ön plana ilerleyen mekanın merkezinde bir sandalye üzerinde oturmaktadır. Tabloda Meryem tövbekar ve düşünceli bir halde tasvir edilmiştir. Başı hafifçe eğilmiş, gözleri yere bakar pozisyonda, yüzü düşünceli ve dalgın bir ifade taşımaktadır. Uzun ve koyu renkli saçları omuzlarından aşağı dökülmüştür. Üzerindeki sade ve mütevazı elbise dizlerine kadar uzanır. Beline kırmızı renkli bir kuşak bağlıdır. Elleri kucağında sakin ve nazik bir şekilde birbirine dokunmaktadır. Doğal kıvrımlarla dizlerini ve belini örten örtünün bir ucu yere temas eder. Meryem'in ayaklarının yakınında yerde kopmuş halde inci kolye ve küpeler ile altın mücevherler ve içi sıvı dolu bir şişe bulunmaktadır. Caravaggio genellikle eserlerinde ışık ve gölgeyi izleyicinin dikkatini belirli noktalara çekmek için kullanır. Eserde Meryem'in yüzü ve elleri güçlü bir ışıkla aydınlatılmıştır. Arka plandaki koyu tonlar sahnenin geri kalanını karanlıkta bırakarak Meryem figürünü daha belirgin hale getirmektedir.
Bu sayede izleyicinin dikkati Meryem figürüne odaklanmış ve figürün duygusal durumu vurgulanmıştır. Doğal kıvrımları ve gölgeleriyle Meryem'in giysisi, kucağını örten örtü, zemine yerleştirilmiş şişe ve mücevherler de derinlik ve hacim hissi vermektedir. Meryem'in yüz ifadesi ve beden dili, onun derin bir pişmanlık ve tövbe içinde olduğunu simgeler. Sanatçı, figürün yüzündeki hüzün ve düşünceli bakışlara odaklanarak izleyiciye içinde bulunduğu duygusal durumu hissettirmeyi başarmıştır. Meryem'in uzun ve koyu renkli saçları eserdeki önemli sembollerden biridir. Luka İncil'ine göre İsa Mesih'in bir evde yemeğe davet edildiğini öğrenen günahkar bir kadın İsa Mesih'in arkasında durur, ağlamaya başlar ve gözyaşlarıyla İsa'nın ayaklarını ıslatır. Sonra saçlarıyla İsa'nın ayaklarını siler ve üzerine güzel kokulu değerli bir yağ sürer. Bunun üzerine İsa kadına günahlarının bağışlandığını söyler. Bu kadının Mecdelli Meryem olduğu düşünülse de İncil metinlerinde bu yönde açık bir kayıt yoktur. Sanatçı, Meryem'le ilişkilendirdiği günahkar kadının omuzlarından aşağı dökülen saçları eserinde tövbekarlık ve bağışlanmanın bir ifadesi olarak vurgulamıştır. Figürün ellerinin duruşu eserin duygusal ve sembolik anlatımında önemli bir rol oynar. Eller, figürün içsel dünyasını ve duygusal durumunu yansıtan kritik unsurlardır. Ellerin bu duruşu, Meryem'in huzur ve teslimiyet içinde olduğunu simgeler. Eserde yer verilen şişe, günahkar kadının hikayesine atıfta bulunur. Dolayısıyla içi yağ dolu şişe, Meryem'in hayatındaki değişimi ve dönüşümü simgeler. Yerde duran mücevherler ve inciller de onun lüks ve günahkar yaşamını geride bıraktığını simgelemektedir. Caravaggio dışındaki Tövbekar Meryem temalı tablolarda tövbekarlık ve arınma sembolü olarak sıklıkla çıplaklık teması kullanılmıştır. Caravaggio ise Meryem'i çağdaş kıyafetler içinde tasvir etmeyi tercih etmiştir. Tarihi veya mitolojik figürleri sıklıkla kendi çağının giysileri ve mekanları içinde resmetmesi, izleyicinin hikayelerle daha kolay bir şekilde bağ kurmasını sağlamıştır. yüz yirmi iki buçuk santime doksan sekiz buçuk santim boyutlarındaki eser günümüzde Roma'da Doria Pamphili Galerisi'nde sergilenmektedir.